Gönderdi. Mustafa, bomba falan varsa hep beraber patlarız. <laughs> En azından çek de canlı yayında patlayalım. Kazanız mübarek olsun diyor. Denizli'den bir kardeşimiz. Atsız bıçak. Allah Allahu Ekber. Tamam oğlum, bu ne lan Mustafa? Bismillahirrahmanirrahim. Mustafa, açıyorum. Patlarsak ikimiz patlayalım. Yaklaş, beraber uçalım. Tek uçmayayım ben. Öbür tarafta seni sorarlar şimdi. Herkes seni soruyor. Orada da sorarlar Mustafa nerede diye. Bismillahirrahmanirrahim. Vay, atsız bıçak. Şşş. Abi zor.